Türk Kızılay ekibi olarak Beyrut limanında meydana gelen patlamanın etkilerini yerinde gözlemliyoruz. Hasar tespit çalışmaları ve durum tespit çalışmaları yürütülüyor. Biz de durumu yerinde inceliyoruz şu an. Yıkım gerçekten inanılmaz boyutlarda. Hiç ayakta kalan yakınlarda şey yok, yapı yok. Biraz uzakta, birkaç yüz metre uzakta gördüğünüz bütün binalarda çok ciddi hasarlar var. Cam çerçeve hiçbirinde yerinde değil. Limanın hemen girişindeki silolar filan tamamen yıkılmış durumunda. Liman kullanılamaz halde kesinlikle. Kilometre karelerce alanda ciddi hasar ve tahribat oluştuğu gözlemleniyor. Asker kontrolünde geçişlere izin veriliyor patlamadan etkilenen bölgenin içerisine. Biz de Türk Kızılay ekibi olarak buradayız, patlamanın kalbindeyiz.